Beşiktaş Belediyesi Afet İşleri Müdürlüğü olarak ilçemizi her türlü doğal afete karşı hazırlama çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Bu kapsamda ilçemizde 52 okulda eğitim hayatını sürdüren 23 bin öğrencimizi bir plan dahilinde afet öncesi, afet esnasında ve afet sonrasında neler yapmaları gerektiği konusunda eğitiyoruz. Eğitimleri hem teorik hem pratik olarak yaş gruplarına uygun planlayıp öğrencilerimize en iyi anlayacakları şekilde sürdürüyoruz.
Bütün arama kurtarma ekiplerine kolay gelsin.
Afet İşleri Müdürlüğü olarak afetlere karşı Beşiktaş'ımızı her alanda hazırlamaya devam edeceğiz.
Depremde çöp kapan tutun hareketi yapacakmışız.
Panik yapmadan, asansörleri kullanmadan merdivenlerden binayı terk etmeliyiz.